Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Hukuk devleti olma konusunda çok çok fersah fersah uzaklardayız. Kimden? Gelişmiş ülkelerden. Gelişmiş ülkeler niçin gelişmiş ülkelerdi? Zengin oldukları için mi? Ekonomileri çok büyük olduğu için mi? Hayır. Hayır. Çin'in de ekonomisi çok büyük. Hatta Hindistan'ın ekonomisi pek çok Avrupa Birliği ülkesinden daha büyük. Ama ülkelerin gelişmişliği ekonomilerinin büyüklüğüyle ölçülemez. İnsanlarının gelişmişliğiyle ölçülür. Onlara gelişmiş ülke denir. Ekonomisi büyük ülkeyle gelişmiş ülke aynı şey değildir. Malta ufacık bir ülkedir ama gelişmiş bir ülkedir. Lüksemburg 650 bin nüfusu olan küçücük bir ülkedir ama gelişmiş bir ülkedir. Bütün Avrupa Birliği üyesi ülkeler ki onlara sonradan katılan eski demir perde ülkeleri de kuzeydeki ülkelerde bunlar gelişmiş ülkelerdir. Biz bunlara neden gelişmiş ülkeler diyoruz? İnsani gelişmişliklerini gerçekleştirdikleri için. Türkiye az gelişmişlik ile gelişmişlik arasındaki o patikada patinaj çeken bir ülkedir. Bir türlü gelişmekte olan ülke statüsünden gelişmiş ülke statüsüne atlayamadık. Tam atlayacaktık. Türkiye'yi gelişmiş ülkeler statüsüne sokacak siyasi zihniyetler seçim kaybettiler. Neden? Ekonomiyi kötü yönettikleri için kaybettiler. Evet. Ve yerine ilk 5 sene ekonomiyi doğru yöneten ama ondan sonra Türkiye'yi çağın iyice gerisine iten bir siyasi zihniyet iktidara hakim olunca gelişmiş ülkeler sınıfına atlayacakken gelişmekte olan ülkeler sınıfında bir süre kaldık. Sonra az gelişmiş ülkeler sınıfına tekrar geri döndük. Evet, berbat bir şey. Yani ekonomimiz büyüyor falan, onda büyüdüğü falan yok. Hayır, ekonominin büyüdüğü falan yok. Ekonominin büyümesini size defalarca anlattım canlarım benim. Bir aile yılbaşında 1000 lira olan servetini sağdan soldan borç alarak ve evinin bazı eşyalar katarak 1300 liraya çıkarıyor. Ama borcu da sene başında 1000 lirayken borç da 1300 liraya çıkıyor. O büyüme falan değildir. Hiç ilgisi yoktur. İşte Türkiye'de öyle büyüyor. Borç alıyor, borç alıyor. Borçla ithalat yapıyor. İthalat yoluyla gelen ürünler yurt içinde tüketiliyor. Ekonomi büyüdü diye ahkam kesiliyor. Ne demek istiyorum? Söyleyeyim.
İnsanları gelişen ülkeler haliyle hukuk devleti olan ülkelerdir. Demokratik olan ülkelerdir. Çünkü insani gelişmişliğini sağlamış olan ülkelerde halklar ve halkların seçtiği siyasetçiler hukukun üstünlüğü ilkesine inanırlar. Hukuka saygı duyarlar. İnsan haklarına saygı duyarlar. O ülkelerin politikacıları kuvvetler ayrılığı ilkesinden sapmazlar. O ülkeleri yöneten başbakanlar, devlet başkanları yargıya müdahale etmezler. Yasama organına müdahale etmezler. Az gelişmiş ülkelerde ise bütün bunlar hepsi olur. Gelişmiş ülkelerde hukuk karşısında, kanunlar karşısında herkes eşittir. Başka konularda eşitlik mümkün değildir. Fırsat eşitliği var. Fırsat eşitliği vardır. İmkan eşitliği. İmkan eşitliği yoktur. Ancak kanunlar karşısında herkes eşittir. Cumhurbaşkanıyla dağdaki çoban eşittir. Mahkeme Cumhurbaşkanıyla dağdaki çobanı yargılarken gözlerini mendille bağlar. Olayı yargılar. Cumhurbaşkanını ya da çobanı değil. Olayın failinin suçlu tarafın Cumhurbaşkanı olması, müştekinin zarar görenin çoban olması mahkemeyi etkilemez. Cumhurbaşkanına basar cezayı. İşte o ünlü Berlin'de hakimler var anekdotu. Peki şimdi ben size bir örnek vereyim. Türkiye galiba son bir haftadır mı 10 gündür mü isim vermiyorum böyle konularda biliyorsunuz. Bir karı kocayı konuşuyor. Daha ziyade kadını konuşuyor. Sonra da burada isim vereceğim. Muhammed Yakut bu karı kocadan bahsetti. Eş kadının kocasıyla ilgili hiç de iyi olmayan şeyler söyledi. Bunlar hepsi birer iddiadan ibaret. Ben o konuya girmeyeceğim. Ama hanımefendi verdiği bir söyleşide, röportajda her gün 750 bin lira harcıyorum dedi. Kendim için 750 bin lira harcıyorum dedi. Ayda 22,5 milyon lira yapar. Bu öyle bir maliyedir ki, bu öyle bir vergi denetçileridir ki, telif ücreti alan Memduh Bayraktaroğlu'na her sene 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 6 senedir bana her sene vergi denetimi var. Evet, defterlerim olmayan defterlerim denetleniyor. Çünkü ben deftere tabi birisi değilim. Ben emekli bir gazeteciyim. Evet ve YouTube'da çekiyorum. Telif ücretleri alıyorum. Onlar da belli. Bankada geliyor. Bankada onlara kanunen zaten devlete bildirmek zorunda. Benim neyimi bildiriyorsun? Benim neyimi denetliyorsun? Ben ticaret yapmıyorum ki.
Ha yap ama benim ticaret yapmadığım o kadar ayan beyan ortada ki buna rağmen beni her sene niye denetliyorsun, niye beni sıkıyorsun, niye bana vergi cezası kesiyorsun, sonradan iptal edileceğini bile bile beni mağdur etmek için, beni baskılamak için, beni eleştiri yapmaktan vazgeçirmek için. Ya utanın be, utanın utanın. Ya şu kadına bir şey sordunuz mu hiç? Gel bakalım ya bacım buraya. Günde 750 bin lira harcıyormuşsun. Ayda 22,5 milyon lira yapar. Peki sen 2022'de, 2021'de, 2020'de, 2019'da falan falan ne kadar vergi ödedin? Ona sordunuz mu? Soruyor musunuz? Nereden geliyor bu paraların kaynağı? Nereden kazandın diye sordunuz mu? Soruyor musunuz? Hayır, sormuyorsunuz. Peki utanmıyor musunuz? Ben size sesleniyorum. Mehmet Şimşek ve ondan önceki Nebati. Utanmadınız mı? Ve Mehmet Bey utanmıyor musunuz? Hiç mi yüzünüz kızarmıyor? Hiç mi bu denetçilerinize telefon açıp da bir dakika ya, hükümetimizi, Cumhurbaşkanımızı eleştiren bir gazeteci var. Adı Memduh Bayraktaroğlu. Siz buna her sene vergi denetimi mi yapıyorsunuz? Niçin yapıyorsunuz? Peki hadi yaptınız, haklısınız. Peki günde 750 bin lira harcıyorum, ayda 22,5 milyon lira harcıyorum diyen yurttaşa bu parayı nereden buldun diye sordunuz mu? Mehmet Bey, Mehmet Şimşek, sana soruyorum, sana sesleniyorum. Bay Nebati, sana çok seslendim, sen duymazdan geldin. Ya inanın mesele benim meselem değil. Bakın tekrarlıyorum, inanın benim meselem değil. Kaldı ki diğer cezalar da mahkemeleri sürüyor. En son KDV ile ilgili davayı ben kazandım. Aleyhime kesilen KDV cezalarının hepsi iptal oldu. 2018 ile ilgili, 2017, 2018, 2019 ile ilgili, 2017, 18, 19 evet, kesilen cezalar biliyorsunuz mahkemede ben kazandım. Devlet İstinaf Mahkemesi'ne götürdük. İstinaf Mahkemesi'nde kazandım. Şimdi Danıştay'a götürüyorlar. Daha Danıştay'dan karar çıkmadı. Ne çıkacak bilmiyoruz. Ama böyle rezillik olur mu canlarım ya? Ya millet deveyi havuduyla yutuyor. Hırsızlık gırla ve bütün hırsızlıklar kamuoyunun gözü önünde işleniyor. Ve bunların hırsızlık yaptığını, bunların içinden çıkmış birileri televizyonlarda bar bar bağırıyor. Bir tek vergi denetimi yok. Bir tek savcı harekete geçmiyor. Beni evinde oturduğu yerden YouTube'da izleyen bir dallama oturuyor hemen CİMER'e beni şikayet ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret etti. Ulan ne etti de hakaret etti ne dedi?
Dondurmayı yalayarak yedi diyor. Ne diyecektim peki? Isırarak mı yedi diyecektim. Kaşıkla yememişler. Kaşıkla yemeye başlamışlar. Sonra Cumhurbaşkanı'na Putin demiş ki yalayarak yerim. Kaldı ki bunu da diyen ben değilim. Bunu televizyonlarda diğer haberciler söylüyorlar. Ama nedense benim üstüme kaldı. Ya kalmasına da şikayetçi değilim ayrıca. Derim de yani. Görseydim de haberden haberim olduktan sonra da program çekseydim, bir yere katılsaydım bir televizyon kanalına, Cumhurbaşkanı ile Putin dondurmayı yalayarak yediler derdim yani. Ne var bunda ya? Elbette derim. Ama onlar başka şeyin peşinde koşuyorlar. Onlar yalamaktan başka bir şey çıkarmaya çalışıyorlar. Neden? Onların akılları, fikirleri başka yerde çünkü. Onların buradaki beyinleri asla çalışmaz. Burada ne bu? Kafa. Kafanın içinde ne var? Beyin var. Başka bir kafa daha var. Onların bu kafa çalışmaz. Onlar başka kafayı çalıştırmaya çalışıyorlar. O da çalışmıyor. Belli ki. Tökezliyor. <laughs> Yani canlarım ne diyebilirim ya? Kabalık ettiysem affola. Böyle rezillik olur mu canlarım ya? Tekrarlıyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Benle de hiç ilgisi yok. Ah canlarım ah. Ah canlarım ah. Hukuk devleti olmazsak az gelişmiş ülke ile gelişmekte olan ülke patikasında patinaj çekmeye devam eder. Bakın şimdi bir hukuk ayıbı daha. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ünlü Türkiye'de Yalçınkaya davası olarak bilinen davada FETÖ'cülükle suçlanan Yalçınkaya isimli yurttaşla ilgili verilen hükmü 7 maddeden birden bozdu. Bozdu, dedi ki bu hak ihlali var burada dedi. Yanlış dedi. Hukukun temel ilkelerine de aykırı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına da aykırı dedi. Bozdu. Evet. Nihayeten kesinleşti artık yani. Peki bu hakimlerin verdiği karar nedeniyle mağdur olanların maddi ve manevi kayıplarını kim ödeyecek? Manevi kayıplar ödenemez. Maddi kayıpları da millet ödeyecek. Hiçbir suçu, hiçbir günahı olmayan millet nasıl ki geçmediği köprünün vergisini ödüyor, nasıl ki geçmediği otobanın vergisini ödetiyorlar zavallı gariban yurttaşlara. Bunda da şimdi Yalçınkaya davasında da mağdur Yalçınkaya'ya ödenmesi gereken maddi tazminatı devlet ödeyecek. Devlet kim? Devlet kimin? Devlet senin, benim, bizim, bizlerin devleti. Haliyle o parayı da biz ödeyeceğiz. Doğrusu ne? Doğrusu bu ödemenin hakimlere rücu etmesi.
Çünkü hakimler bu Yalçınkaya davasında bu hukuksuz kararı Anayasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden döneceğini bile bile bu hükmü verdiler. Nasıl olsa uygulamayız dediler. Bizden de para da çıkmıyor dediler. Hükümet de üstüne yatar dediler. İğrenç bir şey bu. Evet, inanın hukuki açıdan iğrenç bir şey bu. Ne Yalçınkaya'yı tanırım, ne gördüm, ne bilirim, ne hakkındaki suçlamayı bilirim. Hiçbir şey bilmem. Ama hakkında verilen hükümden haberim var. Verilen hüküm FETÖ terör örgütüyle iltisaklı olması. Şimdi bu 7 maddenin birden iptal edilmesi Yalçınkaya davasında hak ihlali yapıldığının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce kesin onaylanması FETÖ iltisakını düşürdü, yerle bir etti. Bitti, çöpe gitti hepsi. Bütün kararlar çöpe gitti. Peki bu kararları veren hakimler insan içine nasıl çıkacaklar ya? İnsanların yüzüne nasıl bakacaklar ya? Meslektaşlarının yüzüne nasıl bakacaklar ya? Evde yetişkin çocukları varsa, yetişkin torunları varsa onların yüzüne nasıl bakacaklar? Annelerinin, babalarının, eşlerinin yüzüne nasıl bakacaklar? Utanmayacaklar mı ya? Ya niçin böyle yaptınız dediklerinde ne cevap verecekler? Merak ediyorum, ne cevap verecekler? Her zaman söylediğimi bir kez daha tekrarlıyorum. Ben yargılanan kişilerle ilgilenmiyorum. Yargılanan kişilerin isimleri, soy isimleri, kimlikleri, ırkları, cinsleri, cibilliyetleri, hangi dinden, hangi mezhepten oldukları umurumda bile değil, bana ne? Beni onların insan oldukları ilgilendiriyor ve onlar birer insan. Ve ben insana yapılan yargı zulmüne karşı çıkıyorum. Ben insana yapılan adaletsizliğe karşı çıkıyorum. Benim derdim, benim bütün savaşım adaletsizlikle. Kimseden de merhamet dilenmiyorum. Ama hiç kimsenin de bu kişilerden nefret etmesine anlayışla bakmıyorum. Değil mi? Artık ezberlemiş olmamız lazım. Çünkü adalet nefret ve merhametle yan yana gelemez. Merhamet ya da nefretle yan yana gelen adalete adalet denilemez. Adalet bir vicdandır. Adalet hak verme duygusunun yüceliğidir. Hak verme duygusu yüce insanlar haklıyı öyle güzel tespit ederler ki bu tespiti yaparken o insan bana zarar verdi mi, bana faydası var mı, ay zavallı ya da nefret ediyorum pisliğin teki diye düşünmezler. Haklı mı, haksız mı diye bakarlar. Haklıysa karşıdaki kim olursa olsun hakkını teslim ederler. Haksızsa karşısındaki en sevdikleri yakın dostları, arkadaşları, ahbapları bile olsa hükmü basarlar. Türkiye'de böyle hakim var mı? Var.
Hem de böyle hakimlerin sayısı vicdanlarını satmış hakim ve savcılardan çok daha fazla olduğu için hukuk her şeye rağmen daha hala ayakta. Ve Türk hukuku çökmeyecek. Çöktürmeyeceğiz. Hep beraber çöktürmeyeceğiz. Türk hukukunu çökertenleri çöktüreceğiz ama biz çökmeyeceğiz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi parti yönetimi bir toplantı yaptı ve kurultayın bu yıl yapılma kararı çıktı. Kurultay tarihi 4-5 Kasım. Adaylar henüz birisi açıklamadı ama o birisinin kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu bana göre siyasi hayatını felaketle noktalıyor. Felaketle bitiriyor. Efendim biliyorum bahanesini ben herhalde herkesten daha iyi biliyorum. Ben eğer partinin başından gidersem seçimlere kadar partide fetret devri yaşanır. Herkes birbirine düşer. O zaman zaten bu CHP'den bir cacık olmaz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Demek ki olmazmış da zaten gördük. Siz seçimlerde kendi seçmenlerinizden, klasik seçmenlerinizden %2-2,5 daha oy alsaydınız büyük ihtimalle belki de ilk turda seçimi kazanacaktınız. En kötü ihtimalle ikinci turda kazanacaktınız. Demek ki sizin partiniz parti değil, sizin seçmeninizin çoğunluğu bir kısmı, sizin seçmeninizin önemli bir kısmı da seçmen değil. En azından parti ahlakı yok, siyasi ahlak yok Kemal Bey. Siz bu partinin başında seçimlere kadar gitseniz ne olur, gitmeseniz ne olur? Aksine belki de tekrar genel başkan olursanız İmamoğlu'nu ve Yavaş'ı aday bile göstermeyebilirsiniz. O felakette yaparsınız. Korkuyorum artık ben sizden. Endişe ediyorum Kemal Bey sizden. Ben size çok güveniyordum Kemal Bey. Ama ben artık size hiç güvenmiyorum. Size olan bütün güvenim bitti. Eridi, tükendi. Umarım genel başkanlığa aday olmazsınız. Evet, başka kim var? Özgür Özel var. Partinin meclisteki grup başkanı. Başka kim var? Örsan Kunter Öymen var. Mükemmel bir ailenin yetiştirdiği mükemmel bir filozof. Felsefeci ama evet, günümüz filozoflarından, Türk filozoflarından çok önemli birisi. Bir zamanlarda Cumhuriyet Halk Parti parti merkezinde çalıştı. Seçilebilir mi? Hiç ihtimal vermiyorum çünkü seçimlere katılabilme için gerekli olan delege sayısına ulaşabileceğinden de şüpheliyim. Ama özgüvenini, cesaretini tebrik ediyorum. Keşke o gün televizyonlarda yayınlanacak bir konuşmada yapabilse. O hakkı ona verseler. Hani ne demişti Platon? Ya filozoflar yönetmeli ülkeyi ya ülkeyi yönetenler filozof olmalı. Kim bilir? Belki Türkiye'yi bir filozof yönetebilirdi. Öyle bir şansımız olabilirdi belki de. Ya.
Dedesinin adını unuttum ama galiba sanırım Raşit Öymen'di ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük, en tanınmış, en bilinen eğitimcilerinden biridir. Amcası Altan Öymen, babası Türk medya tarihinin en başarılı ve en iyi üslubuna sahip gazetecileri, yazarlarından biri olan Örsan Öymen'di. Dediğim gibi büyük ihtimalle seçimlere katılacak delege sayısına bile ulaşamayacak. Tesellimiz ne olur? Kendi adıma konuşuyorum burada. Benim tesellim kurultay günü televizyon karşısına geçip Örsan Kunter'in yapacağı konuşmayı dinlemek. O konuşma da beni en azından rahatlatır. Özgür Özel'le karşı mıyım? Hayır. Özgür Özel'e karşı değilim. Özgür Özel'le bir defa hayatımda Manisa'da karşılaştık. Ben Manisa'da bir panele katılmıştım çok önce. Yaklaşık 13 yıl kadar önce ben bir panele katılmıştım. O zaman milletvekili miydi? Onu da çok, çok net hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle milletvekiliydi. Genç bir milletvekiliydi yine. O panelde Güneydoğu sorunu ile ilgili bir konuda tartışmıştık. Benim Güneydoğu ile ilgili söylediklerime karşı çıkmıştı. Ben terörün ekonomideki bozukluğun sebebi olmadığını, aksine ekonominin terör olduğu için bozuk olduğunu iddia ediyordum ki bunu daha 2004 senesinde yayınlanan Sistem de Çöktü, İnsan da Çöktü isimli kitabımda, hatta size sayfasını da söyleyeyim elinize varsa 389. ya da 390. sayfasında falan olmalı. Evet, öyle söylemiştim. Ekonomi kötü olduğu için terör var değil. Terör olduğu için ekonomi kötü diye yazıyordum kitabımda. Ve onu o gün orada da söylemiştim. Terörün bitirilebilmesi için ise bütün siyasi partilerin bir araya gelmelerini ve Kürt siyasi hareketinin siyaset yapmasına imkan vermelerini söylemiştim. 2010 yılı olabilir. Aklımda kaldığı kadarıyla. 2009 olabilir mi? Olabilir. 2009'da olabilir. Ama 2011 değil. Başka da Özgür Özel'i ne gördüm, ne konuştum, ne aradım, ne o beni aradı. Hani derler ya, ya dede sen CHP'ye çok yağ çekiyorsun ya kimileri. Dede de işte dede lakabım olduğu için. Ne var, nemalanıyor musun der. Ya bana bir tane CHP'li gelsin desin ki Memduh Bayraktaroğlu bizimle görüşmek istedi. Hayır, birkaç defa Ali Mahir Başarır'ın bir defa Ali Mahir Başarır'ı konuk ettim. Onda da çok değer verdiğim bir emekli amiral bana rica etti. Dedi ki ya Ali Mahir Başarır'ı konuk eder misin dedi. Ederim dedim. Niye etmeyeyim Allah Allah. Benim öyle kimselerle problemim yok. Tabii Kemal Bey'e destek verdiğim dönemlerde Ali Mahir Başarır'ı konuk ettim. İyi bir politikacı. Ağzı laf yapıyor. Düzgün bir çocuk. Kesinlikle. Ama o kadar. Başka benim öyle bir özelliğim yok söylüyorum. Ben parlamentoda iki kişiyle görüştüğümü söylemiştim. Onları da parlamenter oldukları için aramam. Dost oldukları için zaman zaman çok önemli bir şey varsa ya da bir sağlık sorunuyla ilgili ararım. Onlar da beni ararlar. Onlar da beni bir sağlık sorunum olup olmadığı konusunda ararlar. Genelde de geçmiş olsun diye ararlar yani. Benim siyasetçilerle içli dışlı olmuşluğum yoktur. Bu kadar zamandır Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı, bir kere aradığımı ispat etsinler bu işi bırakırım. Hiç aramadım. Aramam. Ha Meral beni bir defa aradı. Ağır bir rahatsızlık geçirmiştim. Ağır bir ameliyat geçirmiştim. Geçmiş olsun diye aradı. Ondan sonra bir daha ne o beni aradı ne ben onu aradım. Kemal Bey'le de herhalde 2-3 defa konuşmuşuzdur. Doğrudur. Kemal Bey'i bir defa aradım. Doğru. Levent Gültekin olayıyla ilgili. Neler oluyor diye öğrenmek amacıyla aradım. Döndü. Konuştuk. Konuşmalarımızı sizinle paylaştığımı hatırlarsınız. Bunları niye söylüyorum canlarım? Türkiye'de siyaset artık gazetecilerle siyasetçiler arasında alvere dönüştü. Çok kötü. Çok kötü ve çok çirkin. Ve sermaye, hem de kirli sermaye, medyayı teslim alabilir. Şu anda Türkiye'de gazetecilikten başka iş yapmayan bir tek patron var. Burak Akbay. Burak Akbay. O da gazetesinde çalışan yazarlar iyi gazetecilik yaptıkları için yargılandılar. Ve onların yüzünden Burak Akbay'a da hatırlarsanız yargılama ve tutuklama kararı çıkardılar. Kalktı. Şu anda tutuklama kararı yok Burak Akbay ile ilgili. Dönerse kapıda büyük ihtimalle yine alabilirler. Böyle şey olur mu ya? Sadece gazetecilik yapıyor. Sadece, sadece ve sadece basın yayın işi yapıyor Burak Akbay. Başka? Hepsi tüccar terzi. Hepsinin devletle işleri var. Devletten ihale alıyorlar, devlete mal alıyor, satıyorlar, mal alıyorlar, devlet bankalardan kredi kullanıyorlar. Her haltı işliyorlar. Böyle gazetecilik olur mu yahu? Ya Burak Akbay'dan başka namuslu bir gazeteci çıkmayacak mı bu ülkede ya? Bu şartlarda çıkmayacak belli. Aksine daha namussuzlar habire giriyor. Kimisi YouTube üzerinden giriyor. Kimisi işte yine böyle web sayfası üzerinden giriyor. İnternet gazeteciliği üzerinden giriyor. Kimisi yandan yundan televizyonlar satın alıp girmeye çalışıyor. Ülkeyi uçuruma götürüyorlar.
Ve bunun sonunda medya tamamen çöker. Medya tamamen çökünce de hafazan Allah o medya çökerken ülkeyi iç savaşa götürür. Ahan da bir tarafa yazın. Ya olmayacak inşallah. Elbette olmayacak. İç savaş ağzıma almak bile istemediğim bir şey biliyorsunuz. Çok kötü ama uyarı vazifemi yapmak zorundayım. Bu arada canlarım, görünen bilinen o ki Cumhuriyet Halk Parti'de ne olur ne biter bilmiyorum. Ama Mansur Yavaş da İmamoğlu da İstanbul ve Ankara'da belediye başkanlıklarını partilerinden bağımsız olarak belli ki kazanacaklar. Ancak ben kazanmayacaklarından endişe ettiğimden dolayı değil. Benim istediğim şu. Parti dışı girerlerse ki zannetmiyorum, inşallah öyle bir şey olmaz. İlçelerin pek çoğu kendilerine muhalefet edecektir. Ondan korkuyorum ben. Benim istediğim şu. İstanbul ve Ankara, diğerlerine ilgili bir şey söylemiyorum. Zaten onlar da büyük ihtimalle yine aday göstereceklerdir. İmamoğlu ve Mansur Yavaş yine CHP'den aday gösterilmeliler ikisi de. İkisi de seçimi kazanacaklardır. Benim muhalefet partilerine bir dost gibi, bir abi gibi, bir duayen gibi isterseniz deyin. Evet, herhalde onlara göre bir duayenim, siyaset duayeniyim, medya duayeniyim. Tavsiyem onlara ilçeleri kazanmak için uğraşsınlar. Kemal Bey, size düşen bu. Siz bırakın artık CHP Genel Başkanlığı'nı. Bir abi olarak kenara çekilin. Bundan sonraki seçimlerde bu illeri büyük ihtimalle güzel bir ittifakla yeniden hepsini kazanacaksınız. Yenileri de ilave olabilir. Ama büyük şehirlerde daha önemli olan bir şey aldık. Artık gördük hep beraber. İlçeleri kazanmak. Bakın Kemal Ekrem Bey de Mansur Bey de ilçeleri AKP ve MHP'de olduğu için çoğunluğu çok zorlanıyorlar. Çok, çok zorlanıyorlar. O nedenle benim naçizane tavsiyem, gelin daha şimdiden bırakın aranızda kavgayı. Bırakın. Meral sevgili kardeşim, bak açık açık söylüyorum, sana güvenmiyorum. Bırak, düş yakasından partinin, senin partinin de başına yine uzlaşabilecek, Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye için çok zararlı bir siyasetçi olduğunu kabul etmiş samimi birisi gelsin. O ittifakları devam ettirsin Meral. Senle yürümez bu iş Meral. Bundan sonra kimse senin yanında sana sırtını dönemez. Neden? Her an arkadan vurabilirsin çünkü Meral. Bence istifa et Meral kardeşim. İstifa et Meral. İYİ Parti'nin başına merkezi temsil edebilecek bir liberal demokrat genel başkan gelsin.
Evet, merkezi temsil edebilecek. Sağla da solla da kavgası olmayan, Kürtlerle de kavgası olmayan, Kürt siyasi hareketine karşı sert ve ırkçı bir tavır almayan bir genel başkanınız olsun. İyi Parti seçmenleri öyle bir genel başkanla birlikte Türkiye'de harikalar yaratır Meral, ama senle olmaz Meral. Senle olmaz Meral. Olmaz. Evet canlarım. Bugünlük de bu kadar. Lütfen enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.